Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle uzun zamandır yine video atmıyordum.
Hamza. Hamza.
Şu anda gördüğünüz gibi canlı dersteyiz. Serbest ders.
Ne yapıyorsun lan?
<laughs> Görüyorsunuz.
Selam.
Berat şurada arkadaşlar. Bu Bedirhan, Bedirhan görüntünü açsana.
Selamlar.
Evet Hamza.
Selamlar.
Arkadaşlar Hamza'nın ve Bedirhan'ın da YouTube kanalı var. Bedirhan'ın ismi neydi Bedirhan?
Ne yapıyorsunuz?
Hamza'nınkini biliyorum da Bedo'nunki
Kar tilkisi mi?
Ne yapıyorsunuz?
bilmiyorum.
Ne yapıyorsunuz?
Bedir Arkadaşlar Bedirhan'ınki kar tilkisi.
Ben şu an Hamza'yla arkada oyun oynuyorum.
Şey Hamza'nın ise Hamza H M Z ile Keşfet arkadaşlar. Onların kanalına da abone olursanız sevinirim.
Hamza değil o arada H M Z.
Öyle dedim zaten.
H M Z ile tek
<laughs> Ekran paylaşsana Meyra.
baş.
Hamza, yüz milyon kılıç yapmam gerek.
Evet arkadaşlar şu anda canlı dersteyiz. Ve Y M Yusuf Muaz kanalının
Yo.
Yeah, öğretmen yok.
burada da Muaz'ı.
Öğretmen yok.
<laughs> Evet.
Buradayım ya, buradayım. Hemen geldim.
Bu Meyra.
Ya Meyrem sen bir git.
Şurada bizi görüyorsunuz arkadaşlar. Burada biziz.
Neden misin sen? Tam öğretmen gibi.
Ölmedim sanma seni.
Şurada Ömer var. Ömer.
Ah.
Ben şu an Hamza'yla oyun oynuyorum.
Şurada ise H M Z var. H M Z.
Oynuyor musun? Kanka ben Brawl Stars'a gireceğim.
O Bedir
Bir dakika, ben adımı düzenleyeceğim.
Bedirhan yine profilini değiştirmiş. Böyle canlı ders.
Kanka ben oyuna girdim şu anda. Oyun oynayacağım.
Tam ben gireceğim de bekleyin bu video bitsin.
Bakın. Stars'a giriyorum. Bağırmayın dur. Sizi gösteriyorum. Şu anda herkes sizi görüyor. Şey, e, Yusuf Eren oyuncu I D'ni versene. Şu anda herkes Eren, Ömer, herkes görüyor.
Yusuf.
Ben oyun oynayacağım.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Tamam. Evet arkadaşlar video böyle geçiyor şu anda.
Şu kaliteyi yükseltelim.
La Berat bari görüntünü aç ya.
Ben
Dur Hamza'nın görüntüsünü sabitleyeyim. Şöyle Hamza görüyorsun şu anda hep arkadaşlar.
Meyra bana...
H M Z'yi.
ben oyun oynuyorum.
Ya. Meyra bana... Bana ekran isteyen alsana. Ekran.
Ne?
Ekran.
Evet evet ekran paylaşın.
Ekran açsana ekran. Arkadaşlar bunlar dinlenmiyor ya.
Aa, ha,
Abi dur, Karl var, Karl var.
Meyra şeyin Hamza'nın sesi kapalı.
Gel. Gel aynen dost kulalım.
Hamza'nın sesi kapalı.
Gel, gel, gel. Gel. Hamza'nın.
Ha ha Hamza'nın sesini açsana.
İşte bu.
Ba- şey yapıyor. Çete yazıyor.
Tamam açıyorum.
Onun da sesini duyalım ya.
Kanka, Yusuf Eren.
Efendim dur ben daha oyunda değilim daha.
Sen Brawl Stars I D'ni versene.
Dur bir dakika, ben daha ezbere bilmiyorum onu.
Neredesiniz? Yeah.
Abi dur. Şu an bir tane
Bana bakın.
Evet arkadaşlar bu...
Leon beni kesmeye çalışıyor.
bir dakika. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Görüşmek üzere, bay bay.